Trabzon'da maç başlıyor. Barış'ın pası Kahe cezalarında çapraz pozisyon, Kahe vuruşunu yaptı. İnanılmaz bir pozisyon kaçıyor Denizlispor adına. Dakika elli dört, işaret geldi. Barış yaptı ortasını cezalarına doğru. Kahe sekti top, karambol, vuruş. Top ağlara gitti, gol. İkinci gol. Ceza alanında pozisyon ve karar penaltı. İkinci golü bulduktan yaklaşık bir dakika sonra bu kez farkı üçe çıkarma şansını yakaladı ev sahibi ekip. Kaleci Ozan kalesinde dikkatli işaret geldi. Batuhan ve üç sıfır. Göksu. Göksu uzun oynadı. Offside yok. Hareketlenen Mustafa Tiryaki kaleciyle karşı karşıya çekti topu. Mustafa pasını verdi. Nefis bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Dördüncü golü bin dört yüz altmış bir Trabzon'un. Saat on üç otuzda başlayan üç karşılaşmadan skorlar vereceğiz. Bir vuruş geldi, top ağlara gitti, gol. Mustafa Tiryaki attı. Fark beşe çıktı. İşaret geldi. Kahe. Kahe barajdan sekti. Kahe bir kez daha vurdu, dışarı attı topu. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza alanına doğru. Kafa vuruşu. Elle müdahale var. Şimdi Deniz Ateş Bitnel kartına başvuracak. Kırmızı kart geliyor. Topa elle müdahale. İlginç bir pozisyon. İşaret geldi. Kahe. Kahe. Kahe vurdu ve Denizlispor'un golünü attı. Bu gol sonrasında da Deniz Ateş Bitnel maç bitti diyor. Maçın sonucu bin dört yüz altmış bir Trabzon beş, Denizlispor bir.